Polinomunun 2x eksi 4 ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır diye soruyor bize. Şimdi bu polinomun 2x eksi 4 ile bölümünden kalan 2x eksi 4'ü 0'a eşitledim. X buradan ne geldi? 2. Gidip x yerine 2 yazıyoruz. Mantığımız hep aynı. P2 eşittir 2'nin küpü artı 2 çarpı 2'nin karesi eksi 3 çarpı 2 artı 5. 8 burası 8 burası 16 eksi 6 artı 5'ten 15 bulmuş oluruz. Doğru cevap B şıkkı olur. Eşitliğini sağlayan Px polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Gene aynı şeyi yapacağız. X artı 1 yerine 0 yazdık. X eksi 1. X yerine eksi 1 yazacağım. Fakat dikkat, burada önce bir a'yı bulmamız lazım. Şimdi orada a'yı bulmak için sol tarafı 0 yapmaya çalışalım. Yani x eksi 1, px 0 değil. X eksi 1'i 0 yapmaya çalışalım. O zaman x yerine 1 yazarsak. X yerine 1'i yazalım. Bakın ilk amacım a'yı bulmak şu anda. 1 yazdığımda 1 eksi 1 çarpı px 1'in küpü artı 2 çarpı 1'in karesi eksi a çarpı 1 artı 1 geldi. Şurası 0, çarpınca 0 gelecek. 1 artı 2 eksi a artı 1. Yani a'yı buradan ne bulmuş olduk gençler? 4. Tamam, a yerine 4 yazabilirmişiz. Şimdi soruda istenilen temel kısma geldik. Bu x artı 1 ile bölümünden kalanı istiyordu. Evet, şimdi ne yapacağız? Bunu yapacağız. Fakat burada bir px'i biz şöyle bir düzenleyelim. Px ne olur? X küp artı 2x kare a'nın yerine 4 yazdık. Eksi 4x artı 1. Tabi başındaki x eksi 1'i unutmayalım. Bunu bölüm olarak attığınızı düşünün gençler şuraya. Devam ediyoruz. Neyi arıyorduk? P eksi 1'i arıyorduk. En başta da aradığımız şeyi söylemiştik. P eksi 1. X yerine eksi 1 yazıyorum. Eksi 1 artı 2 artı 4 artı 1 bölü eksi 1 yazdık. Eksi 2 geldi. Bunlar gitti. 6 bölü eksi 2'den eksi 3. Doğru cevap C şıkkı oldu gençler. <clears throat> Üçüncü sorudayız. 2017 YGS'de çıkan bir soru. Px'i Qx'e bölüyor. Bu bölümden elde edilen kalan kaçtır diyor. Mantığımız aynı olacak gençler. Ama bunları bir önce net şekilde görelim. Bir elde edelim. Düzgün bir haliyle. Burada bakın x artı 1, x artı 2, x artı 9. Yani 9 tane şöyle ne var? Terim var. O zaman 9 tane olduğuna göre 9 tane x var. Bir de 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı var.
Nokta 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 9. Buradan ne gelir? 9x artı 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 ile buluyorduk. 9 çarpı 5 45, 9x artı 45 geldi. Hocam o formül neydi hatırlatır mısınız diyecek olursanız şuydu gençler. 1'den n'e kadar olan ardışık sayıların toplamı kolay olarak şu formülde bulunuyor. N çarpı n artı 1 bölü 2, yani hangi sayıda bittiyse oraya kadar olan sayı n olsun. O n ile n çarpı n artı 1 bölü 2 şeklinde elde ediyoruz. Qx'i de aynı mantıkla bulalım. Qx x artı 1, x artı 2, x artı 5'e, yani burada 5 tane terim var. 5 tane ikili var. O zaman 5x gelecek. Bir de 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamı. Hocam ben bunu toplayıp bulurum diyebilirsiniz. Bunda olur ama daha büyük sayılarda zorluk çıkartır. Bunda gene aynı formülü kullanalım. N dediğimiz burada 5. Çünkü 5'e kadar gitmiş. 5 çarpı 6 bölü 2 5x artı 15. Şimdi neye geldik? 9x artı 45 polinomunun 5x artı 15 ile bölümünden kalan kaçtır? Ne yapıyoruz? 5x artı 15'i 0'a eşitliyoruz. Eşitledim, ne geldi x buradan? Eksi 3. Nerede yerine yazacağım? Px'de yerine yazacağım. Çünkü px polinomu bölünüyor. Yani p eksi 3'ü arıyoruz gençler. Buna bir karar verdik. Sonra px elimde zaten. Burada x yerine eksi 3 yazarız. 9 çarpı eksi 3 artı 45'ten eksi 27 artı 45 yani 18 bulmuş oluruz. Doğru cevap E şıkkı oldu. Soru bakın bir önceki sorularla aynı aslında. Sadece burada ekstradan px ve qx'i şöyle terimleriyle net olarak elde etmek durumunda kaldık. İlk adımımız ona yönelik oldu. Sonrasında gene qx'e bölümünden kalan dediği için qx'i 0'a eşitleyip p de yerine yazdık gençler. Ve böylelikle kazanım 20 ve kazanım 21'i çözmüş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere.